Herkesi öldürüyoruz. Kimini kurşunlarla, kimini sözlerle, kimini yaptıklarımızla, kimini de yapmadıklarımızla. Boş yere canı yanmaz insanın. Ya bir eksiklik vardır geleceğe dair ya da bir fazlalık vardır geçmişten gelen. Hayat ne garip, yaşarken elinden tutan yok, ölünce omuzlarında taşıyorlar. Anahtar gibi sadece kaybolduğunda aranan biri olmak istemiyorsan, nasıl olsa hep o paspasın altındadır rahatlığını vermeyeceksin kimseye. İnsanlar seviyelerinin seninle konuşmaya yetmeyeceğini anladıkları için arkandan konuşmaya başlarlar. İnciler kumsalda bulunmazlar. Eğer bir tane istiyorsan onun için dalmalısın. Görmezden gelin, ses etmeyin, cevap vermeyin. Sessizlik herkesi mahveder. Ne kadar zengin olursan ol, gökten bir yudum su satın alamazsın. Unutma ki sen Allah'ın sana verdiği rızık kadarsın. Tevazu ve sessizlik ruhsal saldırılara direnen en tehlikeli savunmadır. Bir insanın beynindeki fikir, yüreğindeki zikir, yüzünde taşıdığı ifade elbette ki sırtındaki çuldan, cebindeki puldan daha mühimdir. Konu ne olursa olsun verdiğin üzüntü ve aldığın ah bir cam parçasından daha keskindir. Dönüp dolaşıp üzerine basarsın, kime ne yaparsan bir gün aynısını yaşarsın. Bir çocukla uğraşırken iki duygu içinde ol. Çocuk olduğu için sevgi, yarın büyüyeceği için saygı. Mavi bir renkten daha fazlasıdır. Sonu olmayan bir gökyüzü, umut dolu bir deniz. Üzgün olmak istiyorsanız geçmişte yaşayın. Endişeli olmak istiyorsanız gelecekte yaşayın. Huzurlu olmak istiyorsanız şimdi de yaşayın. Dert etme, nefes alabiliyorsan ne mutlu sana ve unutma, gitmelerin gerçek olduğu bir yaşamda kaybetmek kalmayı öğretir.
Ne güzel demiş Cemal Süreya. Uğraşmam dünümle ve dünümdekilerle. Ben yarına bakarım yanımdakilerle. Biliniz ki mallarınız ve çocuklarınız birer imtihan sebebidir ve büyük mükafat Allah'ın katındadır. Ben konuştum, sen duymak istemedin. Şimdi sen konuşmak istiyorsun, özür dilerim. Bu lisanı bilmiyorum. İnsanın terbiyesi öfkeliyken belli olur. İnsan olan insan tartışırken bile saygısını korur. Her şeyi yapın ama kendinizden soğutmayın. Gözden düşünce bir daha toparlaması zor oluyor. Yalakalıkla popüler olmaktansa karakterinle adım adım ilerle yolunda. Yok öyle umutları yitirip karanlıklara savrulmak. Unutma, aynı gökyüzü altında bir direniştir yaşamak. Bilemezsin ki belki de Allah bundan sonra daha güzel bir kapı açar. İnşallah. Dertli öten bülbül gibi, boynu bükük bir gül gibi, aşka düşen Mecnun gibi kahrolmuşum anlasana. Onurlu bir insan susuzluğunu giderdiği kuyuya taş atmaz. Kalbimizde kuşlar gibi olmalı sevgili, yükseklerde uçmalı, her ne olursa olsun birlikte göç etmeli. Bütün büyük yanlışların altında gurur yatar. Yakınınızdaki insanlara dikkat edin. Nasıl faydalı olabilirim diyen de var, nasıl faydalanırım diyen de. Hayat bizi resmen dört işlemle sınar. Gerçeklerle çarpar, ayrılıklarla böler, insanlıktan çıkarır ve sonunda topla kendini der. Nasıl ulaşacağınız hakkında bir plana sahip değilseniz, o şey sizin için hedef değil, dilek demektir. Sevgi ve bilgi iyileştiricidir. Bir şeyin ne olduğunu veya ne olmadığını bilmeniz sizi iyileştirir. Sevgi ise aldığınız yaraları sarar.
İnsan değer verdiği şeylere gözüyle bakar, yüreğiyle taşır. Terazisi olmayan yollara çıktım. Artık kimseyi tartmıyorum. Yakışanı yanıma, yakışmayanı ardımda bırakıyorum. Gülüşlerim var benim her sıkıntıya eyvallah diye. Başkalarını örnek alma, kendini tanı. Olduğun gibi görün ve buna inan. Çünkü dünyada senden değerlisi yok. Hedefi olmayan gemiye hiçbir rüzgar yardım edemez. Diline hakim olmayan insandan dost, gözüne hakim olmayan insandan da eş olmaz. Bir gece herkes uyurken gitmek istiyorum buralardan. Ardımda ne bir adres ne de bir hatıra bırakmadan. Zoruna gidiyor değil mi? İlgiye boğduğun insanın bir nasılsın dememesi. Senin de zihninde yer etmiş vehim. Sen de benim gibi içten vurgunsun. Sanki hafızana dargın o beynin, meçhul gölgelerden bile suskunsun. Her şeyi düşünmeden konuşabilirim ama seni düşünerek susuyorum. Belki en iyi arkadaşlık sallanan bir koltukta beraber sallandığınız, tek bir kelime etmediğiniz ve giderken bunun hayatınızdaki en iyi sohbet olduğunu düşündüğünüz kişilerde saklıdır. Aşk dediğin bir huzur, bir mutluluk, bir ahenktir. Aşık dediğin herkese kara, bir sana rengarenktir. İnsanlar seni sevsin diye değişme, kendin ol. Doğru insanlar seni sevsin. Kendi kimliğinden çıkman sana değil, başkasına avantaj sağlar. Ben de bilirdim gitme demeyi ama morgda yatan bir cesede kalk gidiyoruz demek gibi bir şey olurdu bu. Ön yargılı insanlardan uzak durun, ruhunuzu kirletirler. Hayat olasılıklarla güzel, sadece kendi doğrularımızla değil. Başka gezegenlerde de hayat var mı diye merak ederiz. Sanki bu gezegende yaşamayı becerebilmişiz gibi.
İnsanlar sevilmek için yaratıldılar. Eşyalar ise kullanılmak için. Dünyadaki kaosun nedeni eşyaların sevilmeleri ve insanların kullanılmalarıdır. Herkeste bir maske merakı, kimsenin kendi olmaya cesareti kalmamış. Sahipsiz bir posta kutusu gibiyim. Herkes derdini içime atıyor. Allah dağına göre kar verirmiş ya, öyle sanırım. Gül kuruduktan sonra istediğin kadar su ver, yeşermez. İnsan da öyle işte, kırdın mı bir kere düzelmez. Sen gemini Allah'a teslim et, fırtınaların nasıl diniyor seyret. İnsanlar maşuk aramıyor, bencil duygularına köle arıyor, köle buluyor ama aşkı bulamıyor. Ben Ömer Hançeri. Güzel sözler, düşündüren sözler, anlamlı sözler. Yüreğimizden geçenler ve dostlarla paylaşmak istediklerimiz. Hepinize sevgiler, saygılar, hürmetler ederim. Umarım paylaştıklarımızdan sizler de kendinize dair bir şeyler buluyorsunuzdur diye umut ediyorum. Sürçülisan ettiysek affolsun, yüreğinizden sevdalar, yarınlarınızdan umutlar hiç eksik olmasın. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı yorum, beğeni ve paylaşımlarla desteklemeyi, bizim sizlerle paylaştıklarımızı sizler de dostlarınızla paylaşırsanız bundan onur duyarım, şeref duyarım. Esenlikler diliyorum. Lütfen hepiniz hoş kalın ve Ömer Hançeri ile kalın.